Gülce'nin mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bayat ekmek kanepesi tarifi vereceğim. Evinizde bulunan bayat ekmeklerden hazırlayacağınız, yapımı oldukça basit ve bir o kadar da hafif olan bu lezzet ile ister kahvaltılarınızda, ister 5 çaylarınızda sevdiklerinizle keyifli dakikalar geçirebilirsiniz. Ülkemizde her geçen gün ekmek israfının olması üzerine ben de kendi çapımda sizlere bayat ekmeklerden bu şekilde bir tarif vermek istedim. Bayat ekmek kanepesi için gerekli olan malzemeler: 2 adet yumurta, 4 adet domates, 5-6 adet sivri biber, yaklaşık 10 tane zeytin, 1 kase peynir, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 fincan süt ve bayat ekmek. Öncelikle biberlerimi yıkayıp ayıkladım ve ince ince doğradım. Bayat ekmeklerimi de daha önceden dilimleyerek tepsinin içerisine dizdim. Ben bayat ekmek kanepesi için bu malzemeleri tercih ettim. Dilerseniz siz bunun içerisine sucuk, salam, sosis, mısır ve aklınıza gelen farklı malzemeleri katarak kullanabilirsiniz. Domateslerimi de ince ince küp küp doğruyorum ve tabağa alıyorum. Dilerseniz dilimlenmiş hazır zeytin kullanabilirsiniz. Ben evdeki zeytinden kullandığım için çekirdeklerinden ayırıp ufak ufak doğradım. Siyah zeytin yerine yeşil zeytin de tercih edebilirsiniz. Bu sizin tamamen damak zevkinize kalmış. Daha sonra bir kase peynirimi ilave ettim. Peynir olarak ister eriyen herhangi bir peynir ya da kaşar peyniri kullanabilirsiniz. 2 adet yumurtamı kırıyorum ve içerisine 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Sıvı yağ ekmeklerimizin daha yumuşak kalmasını sağlıyor.
Biraz da tuz ilave ettim. Bir fincan da süt katıyorum. Süt tercihi size kalmış. Dilerseniz siz katmaya da bilirsiniz. Ama bu şekilde daha lezzetli oluyor. Özellikle peyniri az yağlı olanlar sütü katarsa daha lezzetli bir kıvam elde ederler. Yumurtalı karışımımızı çatal yardımı ile güzelce çırpıyoruz. Ve daha önce doğramış olduğumuz harcımızı şöyle bir karıştırıyoruz. Yumurtalarımızı bu aşamada ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Dilerseniz ekmeklerin üzerine salçalı sos, acılı sos, ketçap gibi daha önceden bir karışım hazırlayarak sürebilirsiniz. Ancak ben bugün sos kullanmadan hazırladım. Hazırlamış olduğum karışımı dilimlediğim ekmeklerin üzerine kaşık yardımı ile bu şekilde gezdiriyorum. Hepsini eşit olacak şekilde yerleştiriyorum. Bu karışımın içerisine sevdiğiniz baharatlardan da katabilirsiniz. Evet, tüm ekmeklerin üzerine eşit şekilde karışımı hazırladım ve önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişiriyorum. Ekmeklerimiz fırından çıktı. Gayet güzel, kızarmış bir şekilde yemeğe hazırlar. Sizler de evinizde bayat ekmeklerinizi değerlendirmek adına bu tarifi hazırlayarak sevdiklerinizle tüketebilirsiniz. Hem israftan kurtulmuş hem de farklı bir lezzet elde etmiş olursunuz. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.